Bilim insanları, altın elma salyangozunun görme organlarını tamamen kaybettikten sonra bile yaklaşık bir ay içinde yirmi sekiz gün eksiksiz ve işlevsel olarak yeniden oluşturabilme yeteneğini keşfetti. Araştırmalar, salyangozun kamera tipi göz yapısının kornea ve retina gibi temel bileşenler açısından insan gözüyle anatomik benzerlik taşıdığını ve bu hızlı rejenerasyon sırasında insan gözü gelişiminde kilit rol oynayan P A X altı geni dahil binlerce genin aktive olduğunu ortaya koydu. Stowers Enstitüsü'nde yapılan bu önemli çalışma, salyangozun bu mucizevi yenilenme mekanizmasının çözülmesinin, gelecekte insanlarda retina dejenerasyonu gibi hastalıklar veya travmatik yaralanmalar sonucu oluşan görme kayıplarının tedavisi için yeni yöntemler geliştirmeye yardımcı olabilecek kritik bir model olduğunu gösteriyor.